Kapıyı aç? kapıyı aç Sonam. Kapıyı Açmayacağım. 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 Sonam aç kapıyı. Sonam aç hadi şunu, son lütfen. An, son aç. Son beni dinle aç kapıyı Sonam. Sonam aç kapıyı. Alo. Rakşam. <laughs> Her şey mahvoldu. Her şey bitti işte. Sonam beni dinle. Her şey yoluna girecek. Hayır girmeyecek. Hiçbir şey yoluna girmeyecek. <laughs> Hayatıma son veriyorum. Yaşamak istemiyorum artık. Neden böyle diyorsun? İnan bana. <laughs> Ne oldu? Monu. Sorun ne? Sonam ablam bir türlü odasının kapısını açmıyor. Numara yapıyor. Ne? Monu mesele çok ciddi ses yok. Bir şey mi oldu lütfen bir bak lütfen. Bana izin verin izin verin. Sonam. Vedika Ne kadar derin düşünürsen düşün Bir çözüm bulamayacaksın Bunu anla artık kızım Çay yapayım mı? Bir şeyler ister misin? Evet Cevap istiyorum Bu evliliği reddetmenin en büyük nedeni ne? Bunu neden reddettiğini çok merak ediyorum Savi değil mi? Evet bunun nedeni Savi ama onun dışında başka bir nedeni daha var. O da... ...Sonam. Bence Sonam Rakşam'a uygun değil. Dürüst olursam... Saville ile iyi anlaştığımız zamanlarda bile... ...Sonam'a hiçbir zaman tam olarak güvenemedim. Udi hayatta olsaydı o da bunu söylerdi. Benim haklı olduğumu söylerdi. Bugün onun ne kadar özlediğimi anlatamam. Nityam, Vedika yenge, baba. Ne? ne oldu? Rakşam kayıp. Ne? Ne oldu amca? Rakşamı bulamıyorum. Buralarda bir yerdedir. Onun için endişelenmeyin. Başının çaresine bakar o. He? Baba evdeki bütün odaları kontrol ettim. Telefonla aramayı denedim cevap vermedi. Şimdi de telefonu kapalı. Nerede olduğunu bilen kimse de yok. Sana birkaç adres attım. <laughs> Muhtemelen o adreslerden birindi. Peki ama bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Onu çok iyi tanıyorum ben. Sen bu adreslerde aramaya başla. Gerisine ben bakarım. İyi, tamam. Gidip bakayım bir. Gel, otur şuraya Vedika. Akşam gelir eve. Vedika. Evet. Rakşam eve dönecek korkma. Ama ya üzülürse ve yıllar önce yaptığını yaparsa ne olacağını düşündün mü hiç? Ya yine ortadan kaybolursa? Bir düşün bak. Bir zamanlar kaybolduğu yalnızlığına geri dönerse ve biz de onu bulamazsak Vedika ne yapacağız? Hayır baba. Rakşam oğlum asla böyle bir şey yapmaz. Annesini bir daha böyle üzmez. Nityan ve Savi'nin evliliğini neden sürmediğini çok iyi biliyorsun. Çünkü onları bir araya getiren sendin Vedika. Nityan istemedi. Rakşamda da yine aynı hatayı yapmaya çalışıyorsun kızım. Kendi kararını ona dayatmaya çalışıyorsun. Ne diyorsun baba? Rakşam için en iyisini istiyorum. İnsan aşkını kaybedince paramparça olabiliyor Vedika. Bunu ben de son zamanlarda fark ettim. Benim karımı, onu ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun sen. Şimdi ne yapacağımı bilemez bir haldeyim. Rakşam sonamı seviyor Vedika ve o Nityam'dan çok daha duygusal bir çocuk. Bir düşün. Eğer onu aşkından ayırırsak ne olur sence? Bunu düşünmüyorsun. Umarım onu toparlamak için Geç kalmış olmayız Vedika. Ne yapıyorsun sen abla? Anne. Ya sana bir şey olsaydı? Savi aşağılanmış bir hayat yaşayamam artık. Kendi canıma kıyacağım. Bıktım artık. Saçmalıyorsun Hayır. Sonam. Çözüm bu mu? Yeni bir başlangıç yapabilirsin. Sen eğitimli bir kızsın. Hayır Monu. Ne? <laughs> Herkes böyle gerçek aşkı bulma şansına sahip olmaz ve kader onları bir araya getirdiyse hiç kimsenin onları ayırmasına izin vermeyeceğim. Ne oldu yenge? Anan ya sürekli parmakla bastığın şeyin kilitli olduğunu söyledi bana. Şifreliymiş. Dizüstü bilgisayar mı diyorsun? Öyle mi? Şey, şifre korumalı olması gerek. Peki ama bu neden umrunda ki? Yenge. Benimle ilgili gerçeği Rakşan ile olan fotoğraflarını medyaya sen mi verdin? Cevap ver sonra. Konuş. Bak sonra. Bana yalan söylemeye kalkma. Eğer yalan söylersen seni hiç affetmem. Cevap ver. Başım üstüne yemin et ve bana söyle. Sessiz ol yenge biri duyacak. Bu kadar endişelenme. Anlatacağım. Yaşanan her şey benim eserimdi. Bunu senden saklamayacağım. Sonuçta ikimiz de birçok suçta ortağız yenge değil mi? Bütün planları tek başına mı yap? Tabii ki yenge. Benim bu konuda dahi olduğumu bilmiyor musun? Dinle yenge. Dalmiyaların gelini olmak benim en büyük hayalimdi. Şimdi gerçekleşecek. O kadar mutluyum ki şu an. Canına kıymakla tehdit ettin. Yengi aslında... O da bir dramadan ibaretti galiba. Öyle miydi? Ne de olsa kendini çok seviyorsun öyle değil mi? Kendine zarar vermeyi asla ama asla aklından geçirmezsin. Ah, Yengi, sana gerçeği söyledim işte tamam mı? Eğer bundan birine bahsedersen o zaman ben... Sonam saçmalama hiçbir şey yapamazsın. Belki bana inanmayacaksın ama... Ne kadar mutlu olduğumu sana anlatamam şu an. Sonuçta bu sıkı çalışman boşa gitmedi. Baksana Sonam başardı. <laughs> Biri duyacak. Ama bir sorun var. Ne? Nasıl olacak yenge? Annem, annem çok kararlı şu an. Neden böyle anlamıyorum? Bekle, sabırlı ol. Biraz dayan. Yenge, annem nasıldır bilir Sonam. Sen üstüne düşeni yaptın zaten. Sen anneni bana bırak canım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.